Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün Clash Royale'in ilk bölümüyle daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle Clash Royale oynayacağız gördüğünüz gibi. Yeni serimiz, umarım serimizi beğenirsiniz. Bundan sonra daha sık Clash Royale görebilirsiniz. Çünkü Clash Royale ben bayağıdır oynuyorum. Oyun çıkalı bir yıl 2 ay falan oldu, iyi hatırlıyorsam. Ben de zaten başladıktan 2 gün sonra başlamıştım ama bir ara ara verdim. Bir ara ara verdim. Evet. Bakalım. Çünkü şu an kaldığım arena 2800 kupa ama çıktığım en yüksek kupaysa 2971 kupa. Şimdi bu desteğiyle gireceğim arkadaşlar. Bu desteği çok OP görüyorum. Ya da bir tane daha destem vardı. Bu atak deste. Bunu ben üçlemek için kullanıyorum da bu çok güzel bir deste. Bu da hardcore. Hatta şuradan şunu geliştireceğim ben okları ya. Evet. Ve evet, 10. seviye oldum. Şimdi bu desteğiyle de ilk önce kendi destemle oynadığım şu anki desteğiyle girmek istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Bakalım bakalım. Direkt hasar odaklı mı gitsem arkadan gideceğim. Adamda büyük tane kraliyet devi var. Kraliyet devi destesi var adamda, kullanıyor. Adam iksir olarak önde olabilir. Ben şöyle bir delilik yapmak istiyorum. Yanlış yaptım fıçıyı ama bir şey fark... Oo. Ben yine atacağım böyle. İyi, tamam. Olur öyle şeyler. Sıkıntı çok büyük diyecektim. Bir tanesi kaldı. Ona da sıkıntı olacağını pek zannetmiyorum. Oo, bu çok sıkıntı olabilir. Hacı babam atar mısın? Hele şükür. Bir tane goblin de alıyordu ya. Her neyse, şunu önden sallayacağım. Sen tankla, sen tankla. Tamam, çok güzel. Vuruyor. Vuruyor. Bir tane daha vuruyor. Aha, bir tane daha vurdu. Süper oldu. Mezarlığa atayım şöyle. Bir tanesi geldi. Yine bir tanesi gelmesi iyi oldu. Bir de 10. seviyem çok. 10. seviye olmam benim işime geldi. Çünkü adamın artık kartlarına tek atabiliyorum.
Tamam. Şöyle gel. Gel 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 güzelim. Hemen Valkyrie'mi atacağım. Vurmayın kuleye. Vurmayın lütfen vurmayın. 5 can. Kulemi aldı ya. Her neyse ben zaten alev topu göndererek kuleyi alırım. Ben şimdi garantilemek istiyorum. Sonradan sıkıntı falan çıkmasın. Tamam ya, gitti bizim Valkyrie. Güzel bir şekilde kulesini aldık adamın. Adam beni üçlemeye çalışıyor. Ben mi üçleyeceğim, adam mı üçleyecek bakalım. Çünkü benim de üçleme gibi bir planım var ama ben prensesle savunma da yapacağım. Savunma kartım zaten var. Adam her şeyini arkadan atıyor. Bence yaptığı en büyük hatalardan biri bu olacak. Çünkü şimdi pat diye çoğu şey gitti. Ve adam savunma olarak savunma yapmam lazım. O yüzden biraz sıkıntı çıkaracak. Abi, abi atmadı. Şaka yapma, şaka yapma. Atsana. Yine hüsran. Yaptığım kötü hatalardan biri. Masum. <clears throat> Ne yazık ki masum yüzünden suçlayacağım, evet masumu suçlayacağım. Kaybettim. Benim gibi bir adam kaybetti. Her neyse üzülmeye gerek yok. Hemen diğer desteğe gideyim. Bakalım nasıl olacak. Benim için düşmek falan fark etmiyor. Zaten uğraşsam biraz çıkarım diye düşünüyorum. Bakalım. Bu video çarşamba günü gelse, cuma günü tak Euro Truck gelse nasıl olur ama? Cuma Euro Truck gelecek. Ha. Uf. Gene hüsran. Ağla. Adam şu an ağlamak istiyor. Tamam kulesi GG. Sal bari de üçleyeyim. Ayıp değil mi kardeş? Hehehe. Ne kadar güzel gitti ya benim Kıvılcım. Kıvılcım kartına hastayım ya. Gerçekten çok güçlü bir kart. Yerinde ve zamanında kullanıldığında gerçekten hasarı bayağı ama bayağı fazla. Aynı anda ölecekler. Evet, tahmin ettiğim gibi.
Bu destenin sevmediğim yanlarından biri savunma destesi yok. Yani savunma kartı yok. Savunma kartı olsa daha mantıklı olur. Neden? Bu arada adamın Cehennem Kulesi varmış, onu fark ettik şu an. Şöyle Cehennem Kulesi'ne vurmayacağı bir açıdan bunu atıyorum derken ona vurma işte, ona vur ama ya. Of. Çok geç vurdum. Gider misin canım ciğerim kuzum benim? Şöyle hemen oyalamalık için attım ben bu kartı. Şu an acayip oyaladım adamı. Bu bunu alır ya. Evet. Şimdi 1 dakika çarpı 2 iksir. Ben burayı savunacağım ama savunacağım derken hemen şöyle savunacağım. Ya yine aynı hareket ya. Bak yine basmıyor şu tuş. Hemen şöyle. Abi şaka mı yapıyorsun ya? Hadi. Hele şükür. Çalamayacağım sandım. Bitti bu oyun. Güzel oyundu. Good game. Bol şans diyelim. 15 saniye içinde alabilecek miyim ki? 15 saniyem var. 15 saniyem var. Evet. Easy. Easy peasy. Tamam. Güzel oyundu. Şöyle bir gülelim. Gümüş sandık geldi. Tamam fark etmez. Zaten bir sonraki videoda tüm hepsi açık olacak. Hemen böyle Samo'ya bir tane bağış yapalım. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Ya da bir maç daha mı atsam ya? Bu sefer de bu desteğiyle atacağım. Ondan sonra videoyu bitiririm. Çok güzel bir şekilde bunlar geldi. Şimdi çok güzel bir atak yapacağım. Ve bu kadar. İş bu. İş bu yani. Anlıyor musunuz? Bitti yani. Oyun şu an adam için öldü gitti. Ben bunu savunacağım. Onu savunmam lazım. Ya da direkt olarak çarpma atacağım.
Çarpma attım. Neden? Nedenini sorarsanız adam çünkü o kuleye bayağı çok vururdu. Bu arada aynı anda olacaklar. Yani 5 iksiri boşa gitti bu adamın. Onun yerine burayı daha önce ok atabilir ve hiç hasar yemeden gidebilirdi ama hasar yedi. O yüzden yine büyük ihtimal bu oyunu kazanacağız. Yine kombomu yapacağım. Combo hep aynı şekilde arkadaşlar. Oduncu arkasından binici, sonra tomruk atıyoruz. Neden böyle yapıyorum? Çünkü böyle çok... Of. Hacı babam ne yaptın sen ya? Ben şimdi seni neyle savunacağım? Desteklerse çok kötü şeyler olacak. Evet, destekledi. Ama ben böyle bir şey yapmak zorundayım. Çok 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 sıkıntıya düştüm şu an. Bu adam beni hatta buradan üçleyebilir, o derece söylüyorum. Ya abartma istersen, abartma. Ben buradan kendimi üçlettirmem kardeş. Açık ve net söylüyorum ben sana. Ne yaparsan yap üçlettirtmem kardeş. Hemen önünü böyle bloke etmek istiyorum. Gene hüsran. Çok güzel bir şekilde adamı... Hadi dostum. Evet. İşte böyle. Çok güzel oldu. Onu... Bu ben dedim ama buradan ben üçlettirtmem kendimi dedim ben burada. Ve kendimi üçlettirtmedim. Adamı da ikiledim. Böyle de kapak olsun bu adama. Bu kadar. Söyleyeceğim bu kadar yani. Şuradan şu sandığımızı açalım. Bakalım bakalım. Bunu yükseltmek istiyorum. Minyonları kullanıyorum çünkü.
Ya her zaman kullanılabilecek bir kart bence minyon. Minyon sürüsüne göre. Çünkü minyon sürüsü çok hızlı eriyor. Bu arada bir de bunu basıyorum. 11. seviye yapmak istiyorum. 70 vuruyormuş zaten kulede. Maşallah maşallah. Her neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitireceğim. Cuma günkü Euro Truck serisine devam edeceğim. Cuma günü geliyor video kesin olarak. Büyük ihtimal kendi başıma çekmem. Büyük ihtimal arkadaşımla çekerim. Doğukan'la tabii de. Diyeceklerim bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, ilk defa izliyorsunuz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.